Quasi Volume Bars göstergesi TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden göstergenin dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirip grafiğe uygulayabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigator bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğin üzerine sürükleyerek göstergemizi çalıştırıyoruz. Göstergenin grafiğe yerleşmesiyle birlikte daha uzun zaman dilimlerine göre barları göstermeye başlar. Yatırımcılar bu göstergeyi kullanarak piyasadaki uzun vadeli trendleri kolayca tespit edebilir ve analizlerini grafik üzerinde yapabilirler. Quasi Volume Bars göstergesinin çalışma şekli ise belirlenen zaman aralıklarındaki işlem hacmi verilerini inceler ve bunları grafikte renkli çubuklar şeklinde gösterir. Böylece daha büyük zaman dilimlerindeki trendi belirler. Bu çubuklar, yatırımcılara daha büyük zaman dilimlerinde işlem hacmini analiz etme ve buna göre kararlarını verme imkanı tanır. Yeşil renkteki çubuklar piyasadaki yükseliş trendini gösterirken, altın renkli çubuklar ise burada gördüğümüz gibi düşüş trendini ifade eder. Yeşil çubukların artmasıyla birlikte piyasa trendi yükselişe dönmüş ve bu bölümde alış işlemi açabilirdik. Bu yükseliş trendi de yukarıya kadar devam etmiş. Ayarlar bölümünde, input kısmında bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk bölümde ise hesaplama zaman aralığı yer alıyor. Bu giriş, hesaplamaların hangi zaman aralıklarında çalışacağı ve gösterileceği ile ilgilidir. Burada mevcut zaman aralığından 1 dakikadan 1 aya kadar olan zaman aralıklarını seçebiliriz. Bu seçenek hesaplama dönemini belirler ve burada haftalık, aylık, çeyreklik ve son olarak yıllık olmak üzere 4 seçenek bulunur. Çeyrek, 3 aylık bir dönemi ifade eder ve mutlaka şu noktayı göz önünde bulundurmalısınız. Grafiğinizin bulunduğu zaman aralığı burada seçeceğiniz zaman aralığından daha kısa olmalıdır. Son seçenek ise bu kutuların gösterileceği maksimum mum sayısını belirler. Varsayılan olarak bu sayı 5 olarak ayarlanmıştır. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitiminin de sonuna geldik. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşırsanız çok mutlu olurum.